Sosyolojik politik olaylar dedik. ellilerde altmışlarda olanlar, bir önceki dönemdeki kasinolar kapatılıyor ve bu sosyal atmosferler işçi sınıfının eğlence merkezi haline dönüştürülüyor sosyalist hükümet tarafından. Dolayısıyla o figürlerin geliştiği kasinonun küçük burjuvaziyle ilgisi yok. Ondan önceki danzon, bolero, cha-cha-cha, mambo döneminin küçük burjuvaziyle ilgisi var. Şimdi sosyalist dönemdeyiz. Bu dönem böyle devam ediyor yetmişlere doksanlara kadar. Sonra Sovyetler çökünce turizm patlıyor. Timba dönemi başlıyor. Bu demin anlattığım stiller de yavaş yavaş dansın içerisinde entegre olmaya başlıyor. Çünkü turist gelecek, ondan para kazanmamız lazım. Bu kadar basit. Ben de bütün e, derslerim boyunca sene sene her üç etabı inceliyorum. Birinci sene elliler altmışlar, ikinci sene yetmiş doksan, üç doksan ve günümüz. Tabii festivaller de işin içerisine girecek ve festivallerde satılan, gösterilen Küba dansları daha çok yine